2022-2023 eğitim ve öğretim yılı başlamasıyla ebeveynlerin çocukları için hazırladıkları beslenme çantasında sağlıklı beslenmenin yollarını açık. Diyetisyen Şilan Alyamaç, fast food ve paketli ürünlere dikkat çekti. Ailelerin hazır gıdalardan uzak durması gerektiğini belirten diyetisyen Alyamaç, meyve ve süt ürünlerini tercih etmelerini kaydetti.
Çocuklarımızı okula bırakıyoruz ve okulda beslenme çantasına neler koymalıyız? Olabildiğince paketli gıdalar tükettirmeyelim. Fast food tükettirmeyelim. Abur cubur olan çocuklar da var beslenme çantasında. Bunlardan biraz uzak tutalım. Biz ebeveynler olarak neyi aşılarsak eğer çocuk onu kazanacaktır. Çünkü bizim ne yediğimizi görünce de o çocuk onu yiyecektir. Biz bu şekilde davranmazsak eğer çocuk zaten okula gittiği andan itibaren arkadaşlarından olsun, öğretmenden olsun ki evde olduğu süreçte de televizyondan olsun bilmediği birçok besine ulaşabiliyor ve öğrenebiliyor. Okul süreci, yani okula yeni adım atmış çocuklar özellikle kantinde veya kafeteryada hiç tanışmadığı besinleri de görecektir. Belki çok bilinçli bir ebeveyn grubumuz var. Hiçbir şekilde paketli gıda, zararlı ürün tükettirmiyordur ama çocuk bunları artık öğrenecektir. Kafeteryadan alamasa arkadaşlarından görecektir ve bunları isteyecektir. Bunlara biraz daha ılımlı yaklaşalım
Ailelerin beslenme çantasına aşırı yemek doldurmak yerine sağlıklı ürünlerin katmasını ve tıkanırcasına yeme bozukluğuna itmemeleri gerektiğini hatırlatan diyetisyen Alyamaç, öğün seçeneklerini çocuklarına bırakmamalarını söyledi.
ve beslenme çantamızı daha sağlıklı ürünlerden zengin tutalım. Meyve koymaya özen gösterelim. Meyve ve sebze tüketimi çok önemli bu grupta. Bu küçük çocuklarda özellikle büyüme gelişme çağı aktif olacağı için daha çok gelişimini tamamlayan besinler bırakalım. Sütümüz de eksik olmasın. Süt ve süt ürünleri bizim için önemli bir besin grubu. Süt ve süt grubundan zengin bir çanta hazırladıktan sonra çocuğun daha çok ne sevdiğine, ne istediğine özen göstererek, yani çocuğun aslında ne tüketeceğini ona sorarak da karar verelim. Ve bu işi kolaylaştırmak adına şöyle bir yol izliyoruz. 3-4 seçenek sunuyoruz çocuğa. Çocuk o seçenekler arasından birini seçmiş oluyor. Aslında kendim seçtim düşüncesiyle bizim istediğimiz seçeneklerden birini seçmiş oluyor. Daha sağlıklı sandviçler yapabiliriz. Tost, bisküvi, paketli gıda, cips tarzı şeyler yerine daha sağlıklı sandviçler, ekmek arası, evden götürebileceği şeyleri götürürse çok daha sağlıklı olacaktır. Çocuk gün içerisinde okulda beslenecektir. Ve şöyle söyleyeyim, yapılan araştırmalara göre bir çocuğun ortalama olarak 7 dakikada okulda yemeğini yediği söyleniyor. Evde yarım saat, 1 saat süren bu öğün tüketme süremiz okulda 7 dakikaya düşüyor. Arkadaşları eşlik edince daha sağlıklı tüketiyor.
Çevresindeki insanlar onun yaş grubu ve çok daha güzel tüketecektir. Baskı yapmayalım. Çocuk istediğini istediği kadar tüketebilsin ve çocuğa tıkanma psikolojisini, tıkanırcasına yeme bozukluğunu şimdiden yaratmayalım. Özellikle ebeveynler tabağının tamamını bitir diyorlar ama tabağının tamamını bitirmek değil önemli olan. Zaten çocuk o doygunluk hissine ulaştığında kendi farkına varmış oluyor. Bırakın çocuk öğün sayısını kendi başına belirlemiş olsun. Tıkanıcı yemesine gerek yok. Sadece daha sonra tekrar yemesi gerektiğini veya yiyebileceğini buna hatırlatalım.